Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Tanımayanlar için ben Caner. Yaklaşık bir seneden beri Almanya'da yaşıyorum. Ve bugünkü videomuzun konusu aslında yeniden Almanca öğrenseydim nelere dikkat ederdim? Bu konuda sizlerle tecrübelerimi paylaşmak istiyorum. Bu videoyu çekerkenki motivasyonum aslında dille ilgili attığım en iyi 5 dil öğrenme uygulaması videosunun son zamanlarda izleniminin artması ve bunun sonucunda da çok fazla soru almam. O videoyu da şuralarda bir yere hemen bırakıyorum. Oradan linkine ulaşabilirsiniz. Bu videodan sonra onu da izleyebilirsiniz. Gerçekten çok faydalı olduğunu ve birçok kişiye yardımcı olduğumu düşünüyorum bu video sayesinde. Onun dışında YouTube ve yeni açtığım Instagram hesabımda Almanya, Almanca hakkında içerikler üretiyorum. Bunun yanı sıra Almanya'daki öğrenci hayatına da değiniyorum. Bu yüzden beni hem YouTube hem Instagram adresimden takip etmeyi unutmayın. Tabii ki bu video aslında sadece Almanca öğrenirken değil, bütün yabancı dilleri öğrenirken geçerli. İlk yapılmaması gereken şey dil bilgisine çok odaklanmak. Eğer dil bilgisine çok odaklanırsanız bunun dezavantajı ne olur ondan bahsedeyim size. Dil bilgisine çok odaklandığınız zaman konuşma isteğiniz azalır. Çünkü özgüveniniz kırılmış olur. Çünkü ilk başta dil bilgisine bu kadar hakim olmamanız gerçekten normal bir şey. Ancak öte yandan konuşma pratiği yapmanız da çok önemli bir şey en baştan itibaren. Dolayısıyla hakim olmadığınız için dil bilgisine konuşma pratiği yaparken özgüvensizlik yaşıyorsunuz. Bu özgüvensizliği yaşamamak için aslında dil bilgisini bir kenara koyup daha çok konuşma pratiği yaparak zaman içerisinde dil bilgisini de geliştirerek çok daha hızlı bir şekilde Almanca konuşmayı öğrenebilirsiniz. Aksi halde dil bilgisi ne kadar iyi olsa dahi Almanca konuşurken çok fazla özgüvensizlik yaşayabilirsiniz. Bu yüzden buna dikkat edelim. Evet, dil bilgisi önemli mi? Tabii ki de önemli. Ancak en öncelikli şeyiniz dil bilgisi olmaması gerekiyor. Aksine konuşma olması gerekiyor. Çünkü siz konuşamadığınız zaman istediğiniz kadar dil bilin, istediğiniz kelimeyi bilin, onları birleştiremedikten sonra hiçbir anlamı ve önemi kalmayabilir. İkinci en önemli bulduğum konulardan birisi ise telaffuzu göz ardı etmek. Bazı arkadaşlar var, telaffuzu çok başta göz ardı ediyor. Nasıl olsa düzelir sonradan, nasıl olsa öğrenirim, hani bu önemli değil, şöyle böyle, ama telaffuzda şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Telaffuz alışınca onu düzeltmek çok zor oluyor. Hatta neredeyse imkansızlaşıyor. Bu yüzden en baştan itibaren telaffuzu çok ciddi bir şekilde çalışmanızı öneririm. Daha sonra büyük bir yükten kurtaracak sizi ve çok daha iyi bir şekilde, çok daha burada konuşulan Almanca'ya yakın bir şekilde kendinizi ifade edebileceksiniz. Dolayısıyla saygınlık açısından da çok daha yüksek bir saygınlık görebilirsiniz buradaki Almanlar tarafından. Çünkü şöyle bir şey var. Onların dilini ne kadar iyi konuşursanız o kadar da saygınlığınız artıyor. Çoğu zaman için bu böyledir. Telaffuzu geliştirmek için ise size çok farklı şeyler önerebilirim. Aslında evet, dinleme yapmak önemli, konuşmak da önemli. Ancak bazen mesela böyle kendi kendinize de konuşarak geliştirebilirsiniz aslında. Bunun hakkında çok küçük bir örnek vermek istiyorum. Mesela A1'de olduğunuzu düşünün. Şöyle bir kalıp öğrendiniz. Ich möchte heute ins Kino gehen.
Diye bir kalıp öğrendiniz ve bunu hızlandırabilirsiniz kendiniz konuşarak. Mesela yolda gidiyorsunuz, canınız sıkıldı. Ich möchte heute ins Kino gehen. Ich möchte heute ins Kino gehen. Ich möchte heute ins Kino gehen. Böyle böyle hızlandırabilirsiniz. Dolayısıyla Almancanız da çok daha akışkan olacaktır. Bu benim en çok uyguladığım taktiklerden birisi aslında. Almancamı bu şekilde çok daha hızlı bir hale getirebildim. Bu yüzden sesli konuşma pratiğini bence ihmal etmeyin hiçbir zaman. Diğer taktik ise ChatGPT ile konuşmak. Evet, yanlış duymadınız. ChatGPT ile de konuşabilirsiniz. Ben mesela bunu hala yapıyorum. Yolda spor salonuna giderken genelde yürümeyi tercih ediyorum ve 25 dakika yolum oluyor. Dönüşte de aynı şekilde 25 dakika. Dolayısıyla bu 25 dakika boyunca aslında ChatGPT ile konuşuyorum. Bazen Almanca, bazen İngilizce, bazen de İspanyolca konuşuyorum. Hatta kimi zaman Türkçe de <laughs> konuşuyorum. Dolayısıyla yapay zekayı da burada kullanmak çok çok önemli bence. Mesela bununla ilgili çok daha detaylı bir video çekeceğim ama kısaca bahsetmek gerekirse mesela ona benim için daha böyle basit konuşur musun dersen o zaman çok daha basit bir dille de konuşabiliyorsunuz. Dolayısıyla Almancanızı hızlandırma konusunda en etkili yöntemlerden birisi de budur. Diğer bir problemle bulduğum şey ise şu ki arkadaşlar, çok fazla kelime ezberlemeye çalışmak. Evet, kelime ezberlemek güzel bir şey, iyi bir şey, ancak ihtiyacınız olmadığı kadar fazla kelime öğrenirseniz bu sizi hem demotive eder, hem de Almancadan soğutur, hem de bu kelimeleri kullanamadığınız için zaman içerisinde çok hızlı bir şekilde unutabilirsiniz. Yeni başlayanlar için özellikle en çok tavsiye ettiğim şey daha çok gündelik hayatta kullandığınız kelimeleri öğrenmeniz, bunlar üzerinden gitmeniz, bunlarla cümle kurmaya çalışmanızdır. Bunlarla cümle kurabildiğiniz zaman çok daha hızlı bir şekilde öğrenirsiniz, hem de aklınızda daha iyi bir şekilde kalır. Ancak öte yandan hiç kullanmadığınız kelimeleri öğrenirseniz zaman içerisinde çok hızlı bir şekilde unutabilirsiniz. Bu yüzden hiç kullanmadığınız, kullanmayacağınız kelimeleri öğrenmek bence çok daha ileriki seviyelerde yapılması gereken bir şeydir. Dördüncü bahsetmek istediğim şey ise pratik yapmayı ertelemek. Arkadaşlar, dil öğrenmek bir süreç. Yani şöyle yapmak kesinlikle mümkün değil. Ben bu cumartesi 10 saat çalışacağım ve Almancayı öğreneceğim ya da her hafta cumartesi pazar çalışsam olur mu gibi bir süreç kesinlikle değil. Dolayısıyla bence dil öğrenirken yani böyle haftada 1-2 gün belki eskaza kaçabilir ama her gün öğrenmenizi tavsiye ederim. Her gün bir şeyler öğrenirseniz bu süreci çok daha verimli ve çok daha hızlı bir şekilde atlatırsınız. Aksi halde çok çabuk bilgiler hafızanızdan kaybolabilir ve çok çabuk bir şekilde unutabilirsiniz. Özellikle kullanıp pratik yapmıyorsanız. Pratik yapmak için de çok farklı seçenekler var tabii ki de. Bunlardan birisi kitap okumak, diğeri bilimsel yazılar okumak ya da size de önerebileceğim bir tane site var. Nachrichten Leicht diye kolay haberler. Özellikle A1 ve A2, hatta bir tık B1 seviyelerini içeren bir site. Dolayısıyla oradan da faydalanabilirsiniz. Bu siteyi aşağı bırakıyorum linkini açıklama kısmına. Dolayısıyla farklı farklı yöntemler var pratik yapmak için ama bence en önemlisi konuşmak.
Çünkü konuşurken öğrendiğiniz kelimeleri kullanmayı da öğreniyorsunuz aslında. Bu yüzden Almanca öğrenirken bence tam olarak olmasa bile sizin seviyenize yakın birileriyle çalışmayı tercih edin her zaman için ve onlarla beraber konuşma pratiği yapmayı tercih edin. Konuşmayı peki nasıl yapabiliriz Caner? Çünkü ben Türkiye'de yaşıyorum. Mesela Türkiye'de hiç Alman yok ya da varsa da çok az. Mesela ben kendimden örnek vereyim nasıl yapabildiğimi bunu. Ben aslında 9 ayda sıfırdan C1 seviyesine kadar Almanca öğrendim ve bu seviyemi belirlemek için bir sınava girdim. Dolayısıyla bu sınavı da geçtiğim için tam olarak 9 ayda en baştan C1 seviyesine, yani ileri seviyeye kadar Almanca öğrendiğimi söyleyebilirim size. Konuşma olayını şu şekilde hallettim aslında. Türk-Alman Üniversitesi'nde hazırlık okudum. Bu hazırlık sınıfındayken aslında hocalarla beraber sürekli sohbet etmeye çalıştım. Mesela ara olduğu zaman onların yanına gidip selam verdim. Günlerinin nasıl geçtiğini sordum A1'deyken, A2'deyken daha böyle hobilerini sormaya başladım. B1'deyken daha böyle Almanya'nın haberleri mesela oradaki durumlara değinmeye çalıştım. C1'deyken çok daha böyle nasıl söylesem size detaylı konular hakkında. Mesela siyaset olabilir, futbol olabilir, ne bileyim bilimsel konular olabilir ya da teknoloji olabilir. Bu konulara değinmeye başladım onlarla konuşurken. Mesela onlarla bazılarıyla beraber dışarı çıktım, sohbet ettim, kahve içtim, yemek yedim. Bu tarz şeyleri yaparken de dolayısıyla dile sürekli maruz kaldım ve bu dile maruz kaldığım için de zaman içerisinde çok hızlı bir şekilde öğrenebildim. Özgüven bence yabancı dil öğrenmede en fayda sağlayan özelliklerimizden birisi. Dolayısıyla özgüveninizi ne kadar geliştirirseniz yabancı dil öğrenme sürecinizi de o kadar geliştirirsiniz. Ve bazı yerlerde sizler de araştırabilirsiniz Google'dan. Farklı farklı dil kafeleri de bulunuyor. Bu dil kafelerine gidip orada Almanca grup bulup Almanca sohbet etmeye çalışabilirsiniz. Yani özellikle İstanbul'da yaşayan arkadaşlar için, çünkü İstanbul gerçekten multikültürel bir şehir. Bundan faydalanabilirsiniz sonuna kadar. Onun dışında yine Tandem, Discord gibi kanallardan da arkadaşlar edinebilirsiniz. Bunun hakkında dediğim gibi video çekmiştim. Bırakmıştım linkini de. Onu izlemeyi unutmayın. En iyi 5 dil öğrenme uygulaması adında. Evet, son olarak değinmek istediğim şey ise yapay zeka kullanımı. Arkadaşlar bununla ilgili çok detaylı bir video çekeceğim ilerleyen zamanlarda. O yüzden beni takip etmeyi unutmayın. Ama kısaca değinirsem artık ChatGPT dil öğrenme konusunda muazzam bir yardım edebiliyor. Yani geçmiş senelerde evet bazen yanlışlıklar oluyordu. Çoğu zaman böyle problemli cevaplar verebiliyordu. Ancak şu anda gerçekten çok güzel bir şekilde yararlanabilirsiniz yapay zekadan. Bununla ilgili tüyoları bir dahaki videomda sizlerle paylaşacağım. Ben bile mesela günlük hayatımda bazen hiç böyle bilmediğim konular olunca yapay zekaya danışıyorum ve çok güzel bir şekilde öğrenebiliyorum. Ve bunları da Alman arkadaşlarımla burada paylaşıp Onlarla güzel sohbet edebiliyorum. Dolayısıyla yapay zeka kullanımı ile ilgili çok detaylı bir video çekeceğim. Bu yüzden takipte kalmayı unutmayın. Bu arada burada havalar inanılmaz soğudu ya. Gerçekten 0 derece oluyor ve kar yağışı bekleniyor. Bugün sabah buna rağmen spora gittim. Geldim, kahvaltımı yaptım. Ondan sonra akşama kadar yiyeceğim yemeği yaptım. Şimdi de o yemeği de alıp bu videoyu çektikten sonra kütüphaneye gideceğim arkadaşlar. Kütüphanede de 12'den akşam 9'a kadar kalmayı planlıyorum şu an için. Bakalım başaracağız. Kar kış demeden çalışmaya devam. Bugünkü video bu kadardı. Sizin önerileriniz varsa yorumlarda buluşalım. Sorularınız varsa aynı şekilde severek yardımcı olmaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Özellikle Instagram'dan da. O zaman hoşça kalın.